Günaydın.
Günaydın bir tanem. Nasılsın?
Bilmiyorum Niko ya, bir garibim. Bütün gece saçma sapan rüyalar gördüm.
Heyecandan güzel. Hadi gel bir kahvaltı edelim, şeyin kalmasın. Nazlı ne oldu? Nazlı biliyorsun ben sana anlattım bunu telefonda. Dansöz falan işte.
Hayır Niko, bilmiyorum. Bana böyle anlatmadın. Ya... Ya sen nasıl utanmaz bir insansın ya?
Nazlı bir şey...
Pis yalancı, nasıl yaparsın bana böyle bir şey?
Nazlı.
Niko bırak. Niko bırak.
Nazlı dur.
Bu iş burada bitti. Bu iş burada bitti, tamam mı? Ben sana bu saatten sonra nasıl güveneyim? Bu yüzüğü de al. Dansöz sevgiline verirsin artık.
Ne kadar aptalmışım. Of. Neyse ki iş işten geçmeden. Ya evlenseydim o kadın düşkünüyle.
Kızım, nerede görülmüş bu? Son dakikada olacak şey mi bu? Sen de bir şey desene kahraman.
Ben artık hiçbir şey demeyeyim. Benim, benim kafam durdu. Nutkum tutuldu.
Baba.
Bak. Bak. Ne halin varsa gör, ben karışmayayım. Karışmayayım.
Nazlı, benim kafadan kontak kardeşim. Bu iş çocuk oyuncağı değil. İncir çekirdeğini doldurmayacak bir sebepten bak bunca insanı perişan edin ya.
Abla, anlamıyor musun? Ya sen de mi anlamıyorsun? Bu düğün olmayacak.
Sen benim aklıma fikrime sahip ol ya Rabbi.
Anne evlenmeyeceğim işte o kadar, tamam mı? Ya ne olur toparlanalım, gidelim evimize hadi ya.
Yok ana, vallahi bak bu kız kendinde değil.
Değil, değil. Değil mi kahraman?
Eyle eyle, kendinde değil. O ne zaman kendinde oldu ki? Bakın, bu Niko'yu gördüğü günden beri kendinde değil.
Değil, doğru söyleyin. Ne diye sorun ama?
Neden?
Çünkü heyecanlanıyor.
Geleceğim.
Kalbi atıyor. Değil mi kızım? Heyecanlanıyor.
Bak ana, bak Nazlı heyecandan apır sapır konuşuyor.
Konuşuyor.
Demek ki ne yapacak? Yüzüne su epeleyecek çünkü yapacak çok işimiz var.
Anne! Evlenmiyorum! Evlenmeyeceğim! Bitti bu iş. Ölsem de gebersem de yine de evlenmeyeceğim.
Ven Katalavena Nazlı nasıl düşünebilir böyle bir şey ya? Nasıl inanır onu aldatacağıma?
Δεν το πιστεύω, Νίκο μου. Eminim sinirleri bozulmuştur, ondan söylemiştir, geçecek.
Heyecandandır, heyecandan. Pistepse to. Her genç kızın başına gelir bu.
Ne yapayım o? E, mesela annen evlenmemize saatler kala e, kasmaya kalkışmıştı. E, tıpkısı Nazlı gibi.
Βέβαια, baban ne diller dökmüştü de ondan sonra sakinleşmişti.
E, Mi fovase. Eminim Nazlı da daha sakin olacak. Daha mantıklı düşünecek.
Ne?
Ohi mama ohi. Sanki Nazlı'yı tanımıyorsunuz. Sanki bilmiyorsunuz ne kadar inatçı.
Ah Temo.
Yok anam. Ne söylediysek nafile. Buradan girin, şuradan çıkın.
Sağ olsun bir de katın inadı vardır benim kardeşimde. Nuh deyi peygamber demeyi.
Of of. Heyecandan diyordum. İnanmak istemiyordum. Ama korkarım bu sefer telliyorsun.
Σε παρακαλώ, Eleni mu. Sen de böyle ümitsiz ümitsiz konuşma. Bir çare bulacağız.
Bulacağız bulacağız ama boş.
Nazlı Hanım kızımız nerededir şimdi acaba?
Anam nerede olucu? Çıkmış odasında ağlaya ağlaya bavullarını topluyor.
Siz isterseniz kalın, eğlenin deyi. Kafasına koymuş. İlk uçakla gidecek Antep'e.
Ah Panayam, nedir bu başımızda gelenler? Tıpkı bir kabus gibi.
Kabus ki ne kabus. Ya acaba diyeyim ki ne? Bizim çocuklara biri büyü neyin mi yaptı ha?
Kara büyü.
Ya etme anam, başlama gene. Ya baba hangi çağda yaşıyor?
Yok doğru söyle babi bakma. Ben o içime doğdu da o kadar da kurşun döktürdüm.
Yok ben boşa konuşayım.
Ah da yavrum. Yüzü ne kadar karardı. Hayata küsmüş sanki.
Ah Nazlı, ah Nazlı.
Ah ki ne ah anam. Söyleme sahip o kadar masraf ettik anam. Yani hazırlık neyini yaptık? Otellerde insanlar kalıyor anam. Gelmeyenler yoldadır şimdi.
Karaman Bey kardeşim, hayırdır? Sen hiçbir şey konuşmuyorsun.
Konuşup ne diyeceğim? Diyecek laf mı kaldı? Tükendi, bitti artık Bay Stavro.
Dur bakalım Nazlı. Böyle çekip gidemezsin.
Öyle bir giderim ki.
Hayır gidemezsin, konuşacağız.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı Niko. Bırakır mısın kolumu?
Yaşadığımız onca şeyden sonra beni dinlemek zorundasın. Ondan sonra istersen git. Ama şimdi beni dinleyeceksin.
Niko çok kararlı görünüyor.
Ah, İyi de İnşallah kendi aralarında meseleyi halledecekler.
İnşallah.
Hayırdır Nazire? Neden toplaştınız siz böyle?
Oho Ruşen, kıyamet kopuyor, sen dünyadan haberin yok.
Öyle mi?
Nazlı sen sağlıklı düşünemiyorsun. Herkesi boşu boşuna üzüyorsun.
Asıl sen herkesi üzüyorsun. En çok da beni. Konuşacak bir şey yok artık, her şey.
Hayır bitmedi. Bak sen inatçıysan ben senden daha fazla inatçıyım. İki kat inatçıyım. Hatta üç kat inatçıyım. Aşkımdan bu kadar kolay vazgeçebileceğimi mi sanıyorsun?
Aşık olan bir insan senin gibi davranmaz Niko.
Öyle mi? Ne yapmışım? Ha? Ne yapmışım? Yüzüme bak. Niko'yum ben. Seni dünyadaki her şeyden daha fazla seven Niko. Canımdan bile. Hı? Başka bir kadınla seni aldatabileceğimi nasıl düşünürsün? Nazlı, mutluluğu bulmak çok zor. Kaybetmek çok kolay. Çok istiyorsan kalk git. Ne olacak? Ha? Seni unutacak mıyım? Hayır. Seni ölene kadar unutmayacağım. Ve ölene kadar hayatıma bir kadın girmeyecek. Adım gibi eminim sen de beni unutmayacaksın. İstediğin bu mu Nazlı? Katina halayla Salih Bey gibi ömür boyu mutsuz yaşamak mı? Nazlı istediğin bu mu? Bak. Bu yüzüğü bu sefer sol eline takıyorum. Ama çıkarmayacaksın. Söz mü?
Söz. Hiç çıkarmayacağım.